Ekip ve ekipman destekleriyle itfaiye teşkilatını sürekli güçlendiren Bursa Büyükşehir Belediyesi, Karacabey'e de itfaiye binası kazandırdı. Her yıl yaklaşık 10 bini yangın olmak üzere 20 bin civarında olaya müdahale eden Büyükşehir İtfaiyesi, ilçelerdeki teşkilatlanmasını da sürdürüyor. Bu çalışmalar kapsamında Karacabey Bayramdere yolu üzerinde inşa edilen toplam 940 metrekare inşaat alanına Karacabey İtfaiye Grubu binasında 5 araçlık peron, lokal, eğitim salonu, spor salonu, mescit, ofisler, çamaşırhane ve yatakhane bulunuyor. İnşaatı tamamlanan bina çevre düzenlemelerinin ardından hizmet vermeye başlayacak.